Hakaret etmeyin.
Konuş.
Hakaret etmeyin adam gibi diye.
Çocuğuna fırça mı atıyorsun sen?
Hiç kimse kimseye fırça atmıyor.
O zaman adam gibi konuş.
Sen adam gibi konuş.
Sayın Doğan, lütfen meclise hitap edelim.
Bakın ben sizin bürokratınız değilim. Bir, partide alt kademe elemanınız da değilim. Ben bağımsız halkın oyuyla seçilmiş bir parti mensubu grup başkanı olarak konuşuyorum.
Olabilir. Ben bürokratma bağırmıyorum. Senin de böyle fırça atar gibi konuşma hakkın yok.
Ben kimseye ben fırça attım falan yok.
Adam gibi dersin ki, bir dakika, bir dakika.
Sizden başka kimse konuşmuyor. Bakın hiç fırçayı algılayan yok.
Adam gibi dersin ki, başkan şunu
Evet. Başkanım müdahale lütfen.
Sayın Doğan, Sayın Doğan lütfen, lütfen sunumuza devam edin.
Bana değil. Bana değil.
Ama rica ediyorum, bakın rica ediyorum.
Sussunlar kardeşim. Başkan sussunlar, ben konuşmama devam edeceğim.
Bay, Sayın Doğan, siz kişilere yani isim vererek konuşuyorsunuz burada.
Hiç kimse kişilere hayır isim vererek konuşmuyorum.
Ama dönüp konuşuyorsunuz insanlara.
Hayır. Cevap veriyor kardeşim. Konuşuyorum ben.
Lütfen meclise hitap edelim.
Siz söyleyin sussunlar.
Bakın dinleyelim. Siz eğer meclise hitap ederseniz devam edersiniz konuşmanıza.
Evet. Susma hakkımı kullanıyorum. Susma hakkımı kullanıyorum. Susturana kadar susacağım.
ortamı germe. Efendice konuş, dinleyelim. Tamam mı?
Sayın Başkan müdahale etsenize.
Sayın Doğan, lütfen meclise hitap edelim.
Sayın Başkan Osman Doğan müdahale etsenize.
Tamam yani arkadaş konuşmasını devam edecek.
Sayın Hüseyin, ortamı germeye gerek yok.
Ben sözünü kesmiyorum ama direkt şahsa konuşuyor.
Şimdi Sayın Başkan, pardon, pardon bunlar kayıt altına alınıyor değil mi? Şimdi Osman Bey konuşuyorken, hiç kimseye bir şey söylemişken, söylemezken Gülşen Hanım araya girdi.
Elbette ki.
Buna bakalım istiyorsanız.
Herkes konuşma tonuna dikkat etsin.
Böyle mi oldu? Tamam doğrudur ama Gülşen Hanım konuşma hakkı yokken araya girdi mi girmedi mi?
Kimse kimsenin çocuğu değil. Fırça atma hakkı yok.
Ben bunu soruyorum.
Böyle bir olmasın.
Şimdi her neyse, şimdi arkadaşlar, sayın e, meclis üyelerimiz, bakın burada e, akşam bu saatinde bir faaliyet raporu üzerinde görüşme yapıyoruz.
Yok bunu soruyorum Sayın Başkan.